Ay Şami, Aksaray'dan İzmir'e ne çabuk geldik. altı kilometre kalmış.
Ya Kamuran, altının yanındaki iki sıfırı görmüyor musun? altı yüz yazıyor. Daha çok yolumuz var Kamuran.
Ay iki sıfırı sen koydun değil mi? Ya Şami.
Ben o
Zaten. Evet söyle. A yüz bir olarak Kamil ve Şamuran'ı merakla bekliyoruz. <laughs>
Şamil ve Kamuran'ı bekliyoruz.
Kamuran'ı bekliyorum arkadaşlar.
Şamil ve Kamuran'ı bekliyoruz. Destekliyoruz, seviyoruz.
Konuş dayı.
Ee, Kamil ve Şamuran'ı bekle, acele bekliyorum.
Tamamdır. Şamuran'la Kamuran'ı bekliyorum abi.
Şamil ve Kamuran'a buradan desteklerimizi iletiyoruz. Selam olsun.
Şami ile Kamuran'ı destekliyoruz. Tolga Reis'in oynayacağı bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. Arkadaşlar size kolay gelsin.
Şami ile Kamuran'ı destekliyoruz. Tolga Reis'in üçüncü bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz. İnşallah sizi beyaz yola kadar çıkmanızı bekliyoruz. Başarılar dilerim arkadaşlar.
Şami ile Kamuran'ın galasındayız bugün. Birinci bölümü çok beğendik. Kardeşlerimin başarılarının devamını diliyorum. Üçüncü bölümde ben de varım. İzlemede kalın.
Bizim dizinin galasındayız. İlk bölümde ben de varım. Lütfen izleyin.
Şamil ile Kamuran'ın galasındayız arkadaşlar. İlerleyen bölümde ben de yer alacağım. Arkadaşlarıma desteklerinizi bekliyorum.
Merhaba arkadaşlar, Şamil Kamuran'ın galasındayız. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Şami ile Kamuran'ın galasındayız. Başarılar diliyorum hepinize. İzlemede kalın bizi.
Bizim dizi reytinglere maruz kalmayacak. Dizinin kalbini söküp alamayacaklar. Ama diyeceğim o ki dizi izlemeyen annesi babası ölsün. iki, bir, başla. Büyük harflerle.
İbo Allah aşkına hızlı yaz biraz İbo. İbo ne yazıyorsun oğlum? Kamil yazdın lan.
Kapat kapat.
Gel. Gel.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Abi bu. Çık bir daha yap ya. Olmadı orası.
Kapıyı kapatalım, içeride delileri bırakacak.
Çık İbo çık.
Bir dakika. Tamam.
Tamam. Tamam dön şimdi sigara. Hareket yap istiyorsan bir tane ufak.
Ne bakıyorum sen? Ezel izleyelim mi?
Sen nereden çıktın sen? Bence her şeyin sorumlusu Ezel.
Burası olmadı. Burası tamam, başlıyorum.
Ortaya ne koyacaksın bakalım?
Bir şey bıraktım ama
Kendi hikayeni ortaya bir şey de diyecek miydik biz ya? Demeyecektik ki.
Kendime hikayemi ortadan.
Mesela şöyle yaparız bak şimdi. Kağıtlara baktık, koyduk, burası sözsüz sahne olur. Bunu çıkarttım ben, fışt, masaya geçersin.
Aynen.
Kendi hikayeni bunu ortaya koyduk, anladın mı? Göğsüme yani bu absürtlüğü verelim.
Göğsünden mi çıkardın lan onu?
Ha?
Göğsünden mi çıkardın lan onu?
Ha, de öyle, aynen.
Neyse.
Ben onu hiç oradan bırakmadım ki diyeyim ben de, tamam mı?
Sol, sol göğsünden mi çıkardın onu?
Hayır, sol kalbimin, şey, sol kalbim, hayır. Kalbimin içinden çıkarttım. Hadi hadi.
Sapıksın lan sen.
Hadi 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 hadi. Yapalım hadi.
Sol göğsünden mi çıkardın lan onu sen?
Kalbimin içinden çıkarttım. Bu benim hep kalbimin içindeydi.
Oğlum sen ne biçim, ne biçim bir sapıksın?
Sapık değilim ya. Kalbimin içine sakladım. Şimdi çıkarttım amına koyayım.
Oğlum, oğlum.
İnhibisyondan ölüm. Karotis damarına on saniye sıktığında lak diye bütün hatlar kesilir, beyne kan gitmez, tak diye beyin durur ve ölüm gerçekleşir. İnhibisyon gerçekleşir. Ölü kişi de dağ başına gömülür. Anladıysan salla silecekleri. Bir daha bana saygısızlık etmiyorsan. Tamam mı amına koyayım? <laughs> Soru bozdum ya. Diyeceğimi unuttum, salla silecekleri dedim ya. Evet. Bu arada ben Şami. Tanışmayı unuttuk. Senin ismin ne?
Benim ismim... Benim ismim... Kamuran.
Ne? Kamuran mı?
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de todas partes de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja.
Dokunma,
¡Que gocen!
benim gönül yarama. Dokunma doktor. Siktir git lan.
Bomba, bomba, para siempre.
Çıktı mı kamera?
Bomba, bomba está presente. Evet. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza. Mi bomba puertorriqueña. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba.
Tamam.
Bomba, bomba. Bomba, bomba, para siempre.
Sadece gövdeni mi alayım? Geç.
Sen yanıma geldiğinde şu açıdan gel.
Şu açıdan derken. Senin bence o ketçapı diğer tarafa geçmen lazım.
Evet, sevgili hayranlarım, bir set akşamından daha, set akşamında daha beraberiz. Şu an aracıma bindim ve sete doğru yol alıyorum. Bugün güzel bir gün olması dileğiyle arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Mutluyum. Önemli bir projede yer aldığım için Ağar Prodüksiyon şirketinden teklif geldi biliyorsunuz. Bu benim ilk bölümüm. Birlikte daha nice bölümlere, nice projelere. Yarın saat on ikide unutmuyoruz. İmza günüm var. Tüm hayranlarımı bekliyorum. İyi geceler.
Evet arkadaşlar, sete gelmiş bulunmaktayız. Oyuncuları bekliyoruz. Evet, oyuncularımızdan bazıları geldi sete ama bazıları kaprisli. Hala gelmemişler sete. Evet.
Gerçekten bu durumdan hiç memnun değiliz yani. Yok böyle bir şey.
Ama eğlenceli bir gün geçireceğiz.
İnşallah.
Hepimiz çok güzel bir bölüm çıkartacağız.
Evet.
Cidden renk kattı şu an.
Set, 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 set.
Tabii efendim, bekliyorum.
Tamam.
Şimdi ha.
Kapatma, dursun. Keserim ben. Başla başla. Tamam.
Olmadı mı?
Özel kafanı kıracağım şimdi ya.
Ha tamam tamam. Üfleme sahnesini hayır hayır hayır.
Birazcık daha geride durman
Deminkini
Tamam şimdi
gerekiyor.
sildiniz mi?
göstermedim.
Tamam, deminki üfleme sahnesini buna koyacağım. O kalkışındaki donunu gözükmeyenini koyacağım. Üfleme sahnesini de buna koyacağım. Yani o üfleme sahnesi güzeldi ya. Oluyor, oluyor tabii canım.
E kanki sahneleri
Olur mu?
Gidiyorum hadi.
Selektör yak, selekt, selektör yak, selektör. Yak, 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 yak. İlerle şimdi yavaşça. Dur. Dur. Geri al biraz.
Eski konuma al, eski konuma.
Durdurmuyor mu? Şşt. Şşt nasıl? Çarpmaz buradan değil mi?
Ha?
Burası da iyi, iyi mi?
İyi. Mert. Hafif. Hafif git. Döndür Yakup kamerayı. Yavaşça. Döner döner o. Yavaş. Oğlum selamlar çıktı orada ya.
Aynen selamlar çıktı.
Bir dakika tamam, bu açıyı alırız sadece. Dur.
İzleyelim mi? Kapatsın da bu.
Çektiysen bir testi okuyayım konuşmaları.
Konuşma değil şu an. Arabadan inişini falan. Ha süper. Mert in araçtan. Yavaşça. Ya ya yavaş inme, ben yavaşlatırım onu. Sen in normal.
İn normal.
İn. Dik dur şimdi. İnince kapıyı kapat, dik dur. Uuu süper tam. Bak o ışığın orada dur.
Dur dur.
Tamam.
O ışığın orada biraz dursun mu? Hani biraz,
Aynen öyle dur. Süper. Şu an duruyor.
Bir, bir saniye öyle dursana Aykut. Dik hani şu an.
Bir saniye geçti.
Hani dur bir iki saniye şöyle etrafına bakıyormuş, sonra arabayı kapat, tamam mı?
Kanki Mert'in Mert'i gördün, baş müdürün geldi. Telaş yaptın, kapıyı açmaya doğru koş.
Bilgisayar gözüküyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Karşıdan istiyorsan.
İbo, hadi.
Hakkı.
Bakıcım.
Karşıdan mı alalım?
Şu an odadan çıkışını al böyle.
Ha? Senin şu an duracaksın, o gelecek yanına, bekle sen. Kapıyı açmaya gelecek, sen tamam lan indim indim geç kaldım falan diyeceksin.
Hakkı sigara sigara.
Tamam.
Yüzde gözükmüyor değil mi?
Elini şöyle yap hafif. Oğlum baş müdür. İbo namaz kılma lan. Gülme gülme, sakin ol. Ciddi müdürün geldi oğlum, ağzına sıçacak. Koş şimdi arabayı açmaya. Buradan.
Kayıt.
Oğlum arabadan indik zaten, neyi kapatacaksın daha?
Hoş geldiniz müdürüm.
Hoş bulduk bizzat. Bakalım bizzat halleder.
Neyi Kapatacaksın daha dedin, yanlış söyledin.
Neyi kapatacaksın daha dedim.
Daha, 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 daha.
Kapattık oğlum, daha neyi kapatacaksın dedim.
Kapınızı açsaydım diyor. Neyi kap niye kapattınız?
Kapatsaydım diyorum.
Kapatsa mıydın?
Ben öyle dedim. Bak bakayım ya.
Sen ne dedin?
Kapınızı kapatsaydım müdürüm dedim.
Hayır kapınızı açsaydım müdürüm.
Niye kap Kapınızı açsaydım diyor. Bir yanlışlık oldu çünkü de ondan diyorum ben. Oğlum kapıyı kapatılır lan, açılır kapı.
Aç kapıyı tekrar.
Evet beyler.
Tamam, kal öyle. Gel şimdi.
Dur. Ben de hata var, yeni netice çektim. Bir adım fazla attım.
Kardeşim askere gideceğim ya.
Kayıt.
Askerlik. Askerlik.
Kayıt.
Bir dakika. Sen dur dedim kanka.
Hayır Yakup. Araya biz girdik ya on saniye. O adam yani duruşunu değiştirmiştir, bir şey olmuş.
Ha. Ha tamam. Ha ben tamam tamam hani gözüküyordu da ondan dedim tamam o zaman pardon.
Devam.
Merhaba arkadaşlar. Ayağa kalkmanıza hiç gerek yok. Olmadı.
Bak, merhaba arkadaş.
Olmadı.
Mahmut Hoca'nın biraz gö...
Mahmut Hoca öyle mi?
Kanki şunlar bir çıksın.
Şerefsiz. Ya ama
Bunlar bir çıksın.
üç iki bir sesini.
Giremiyorum.
Girersin.
Bekle.
Vallahi olmuyor. Dur olacak.
Kanki ben sana güvendiğim için bir paragraf replik yazdım, hadi ya.
Kanki uzunluğundan değil. Moda giremiyorum. Moda girsem hepsini söyleyeceğim zaten.
Yaparsın Mert, yaparsın hadi.
Hadi Mert.
Tamam biz de o zaman aynı karşıda duralım, gel yok.
Merhaba. Olmuyor vallahi çıkmıyor.
Yakanı düzelt o zaman, ondan kaynaklı.
Çıkalım mı lan?
Bak. Heh. Yap baş bak şimdi giriyorsun moda.
Onunla alakası yok. Ses tonunu, yüz tonlamasını falan ayarlayamıyorum.
Tesbih verelim. Bir tane tesbih çeksin.
Merhaba arkadaş. Yok ya, o şeyi veremiyorum.
Ekrem'le konuştuğun sahneyi hatırla onu ver.
Kanki çok düz konuşuyorum ya. Bildiğin Mert gibi
Tamam düz konuş.
Merhaba arkadaşlar.
konuşuyorum ya.
Şey ne ya? Merhaba arkadaşlar. Ben Mümtaz. Ben sallıyorum şu an. Ben de değil.
Merhaba arkadaşlar. Ben yeni müdürünüz İmtaz. Ayağa kalkmanıza hiç... Baksana hep yüz bile kasıntı kalıyor. Moda sokamıyorum.
Abi zaten kamerada küçük oynadığın şeyler büyük gösteriliyor. Sıkıntı yapma yani.
Merhaba arkadaşlar, ben Mümtaz.
Oğlum geçen rol gibi olmuyor. Büyük bir sıkıntı yapmıyorsun diye bir şey değil.
Yeni...
Ben onu çok güzel ayarladım.
Yok yok yok.
Arka bahçede delilik yapıyormuşsunuz. Yaptırtmam.
Yaptırtma.
O tonlamayı falan yüz ifadesini ben çok güzel ayarlamıştım da şu an giremiyorum ona. Poker moker oynuyormuşsunuz. Oynatmam. Falan diye böyle bunu her kelimeyi yapacağım, anladın mı? Tonlayacağım da giremiyorum bir türlü.
Tamam o zaman şöyle. Ayağa kalkmanıza hiç gerek yoktu.
Durdursana bari.
Ama madem kalkmışsınız ben yeni müdürünüz İmtaz.
Ne gerek var?
Ayağa kalkmanıza hiç gerek yok.
Boşu boşuna şey
Ayağa kalkmanıza hiç gerek yoktu.
Baştan başlatsana.
Ama
Baştan şimdi. Aa dur. Odağını sabitleyeyim. Odak kaçıyor. Başla.
ayağa kalkmaya hiç gerek...
Şimdi.
Ayağa kalkmanıza hiç gerek yoktu. Bu sertliği mi sizin gibi delileri üzerinde...
Süperdi. Tamam tamam tamam. Özel açıyı bozma.
Oraya
Gel gel.
Devam edemedim.
Açıyı bozma. Burada araya bizi sokacağım. Lakap, yani zahmet edip lakap aramayın. Bana sert imtaz derler. Bunca sertliğimi yıllardır sizin gibi delileri adam etmek için harcadım.
Hakkı, ben bir şey söyleyebilir miyim? Bak kanka hani bu konuşurken böyle dolaşsa böyle Mahmut Hoca gibi daha çok
Ama kamera
Onu
daha iyi olmaz mı?
oynuyor.
her odada yaparız da bu odanın dekorunu o günkü gibi ayarlamamız lazım. Onunla uğraşmamak için yaptık.
Ha.
Yani her yer çıkacak ya. Mesela şu.
Çok güzel olur aslında hani şeyi dönüp dönüp devam
Evet.
Hadi öyle mi uğraştın?
yaptırma,
Hadi belki şey
Zahmet etmeden al işte.
Tamam alacağım, böyle şu an mı alayım?
ettirme.
Çok güzel olur.
Çok güzel olur da öyle.
Ben de öyle düşünüyorum.
<laughs> Oğlum çok güzel olur da hadi kanki.
Ben o bölümü tamamen izleyip aynen şey yapmak lazım.
Al
Hadi.
Kanka belki performans düşüklüğü vardı ya.
Kanki son replikten al, tamam.
Sen
Zahmet edip lakap aramayın. Çok iyi çıktı çünkü.
Zahmet edip lakap falan aramayın. Sert imtaz derler bana. Bunca zamandır bu sertliğimi sizin gibi...
Biz bayılacağız, tamam mı? Bayıldıktan sonra bak bayılmanın arka planı yok ya.
Oğlum şu kapının arkasından çekilsenize ya. Aralıktan gözüküyorsunuz.
Bak.
Bir daha alalım mı?
Gözüktü mü? Bir bakmak lazım.
Abi. Sizin gibi delileri adam edebilmek için korudum.
Ne? Kamuran mı? Ka ka Kamuran! Kanki geri gelsene ya aynı yerine. Ne dedim oğlum sana, anlattım yarım saat. Geri gel dedim aynı yerine.
Hayır, burada Kamuran derken açı sana dönmeyecek mi?
Dönmeyecek sana, biz senin sana o kadar. Sonra bizim sana. Bizim sesimiz çıkacak zaten.
Mal aralıkta görürüz, aralıkta.
Aralıktan nasıl gözüküyor
Görünüyor.
Ya gözüküyorsunuz ya, çekilin oradan amına koyayım ya.
kardeşim ya?
Hadi devam.
Ne gerek yani?
İbo aynı pozisyonu al.
Zahmet etmeyin yani.
Zahmet edip lakap